Arkadaşlar hiçbir narsist, antisosyal, sosyopat, psikopat karısını sevmez. Ya da nasıl diyelim buna? Sevgilisini sevmez. Sadece ondaki çıkara bakar. Ne var? Cinsellik varsa cinsellik. En çok cinsellik. Tamam mı? Bunu bilin. Yani açıkçası ben çok araştırdım. Uzman değilim. En profesörlerle böyle araştırdım yani. Şimdi şöyle düşünün ya. Borderline'da da narsistlik var. O da bazen narsist oluyor. Bak ne oluyor biliyor musunuz? Şimdi seni seçiyor. Kariyerlisin, işte her şeyin var böyle. Bir de en yakışıklısı falan seçiyor. Ama hiçbir şey hissetmiyorsun. Sıfır. Yani nasıl diyeyim size? Hatta içinden şöyle, şöyle diyorsun. Gerizekalıya bak, beni seçti. Ezik, aptal diyorsun. Narsistler insanlara böyle bakıyor. Bütün insanlara. Hatta diyorsun ki ya profesörmüş, çok da umurumdaydı. Benim dediğim sadece doğru olur. Hiçbir kimse doğru söyleyemez. Tamam mı? Dolayısıyla sadece benim dediğim doğru ve sadece yeryüzünde ben en iyisiyim. En yakışıklısıyım, en güzelim. Herkes aptal. Böyle görüyorsun. Şimdi dolayısıyla karşıdakini her zaman küçümsüyorsun. Dikkat et bak. Narsistlere dikkat et, antisosyallere. Karşısındakine hep ne vardır? Küçümseme. Niye? Çünkü sadece o yeryüzünde en iyi. Halbuki bu sadece onun hastalığı. Çünkü imkanı yok. Sadece senin iyi olmanın imkanı dahi yok. Bir sürü insan var hayatta. Buna borderline'da böyle düşer. En iyi benim. Senin tek iyi olma şansın yok. Yok yani. <laughs> İmkansız. Dolayısıyla şimdi ben kendimi en iyi, en büyük tanrı olarak görüyorsam affedersiniz ama ben kimseyi beğenmem. Sadece çıkarıma bakarım, paraya bakarım. Kadınsam mesela, ne bileyim. Hatta benim bir tane narsist arkadaşım vardı. Hiç sevmem kendisini. Ona dedim zaten 100 defa narsistsin <laughs> diye.
Kimse sevmiyordu bu arada kendisini. Belli çünkü hani ne bok oldu. Ondan sonra biriyle sevgili oldu. Arkadaşlar hiçbir şey hissetmiyorum diyor yani. Ben aşkı hiçbir zaman tatmadım diyor ama sürekli aşkla ilgileniyor falan. Sonra cinsellik yaşamam yaşamam diyordu. Cinsellik yaşadılar bayağı. Sadece çocuğu kullanıyordu. Yani çocuk biraz havalıydı. Yanımda taşıyorum olayı. Bir de cinsellik yaşıyordu. Kullanıyordu. Yani çocuk zaten anlar anlamaz terk etti. Narsist kızı. Paraya bakmam diyordu. Bütün erkekleri şeye götürüyordu, en lüks mekana. Bir de içecek rakı söylüyordu. Hiç içmiyordu inadına. Dalga geçer gibi. Ve size bir şey diyeyim mi? Bütün hepsi böyle bir para harcıyordu ki bunu biz yapamayız. Dikkatli olun, ne diyeyim.